Şimdi İYİ Parti'ye gideceğiz. İYİ Parti Grup Başkan Vekili Erhan Usta seçim stratejilerini açıklamış.
Gidelim. Evet.
Bir bakalım neler söylemiş.
Yerel seçimlerde her partinin ayrı ayrı girmesi şeklinde. Bizim birinci ve öncelikli tercihimiz bu. Onu söyleyeyim. Bu aynı zamanda bir de meydan okumadır. Hodri meydan. Kimse kimseye güvenmesin.
Evet, partimiz ayrı ayrı seçime girecek diyor. Aslında bir ittifak yapmayacaklarını bir taraftan ifade ediyor. Bir ittifak olacak mı sizce? Şimdi Meral Akşener bir açıklama yapmıştı. Bütün partiler ayrı ayrı girsin demişti. Ama bir taraftan da bazı işbirlikleri olabilir de dedi o açıklamasında. Şimdi Erhan Usta böyle söylüyor.
Şimdi
Sizce olur mu bir ittifak?
ben her zaman başında olduğu gibi, yani geçmişte de hatırlarsınız hep aynı şeyleri söylüyordum.
Hı hı.
Siyasetin bir duruşu olması gerektiğine inanıyorum. Şimdi bakın, geçtiğimiz hafta 26 Ağustos'tu zannediyorum. Sayın Akşener'in bir takım konuşmaları oldu.
Evet.
Bu ittifaka yönelik. Dedi ki biz milletin çağrısını dile getirdik diye o yankı odalarında hainlikle suçlandık. Yani İYİ Parti'nin lideri diyor ki beni Millet İttifakı'nın diğer unsurları hainlikle suçladı diyor. Şimdi siz hainlikle suçlandığınız bir yerde tekrar oraya gidip ittifak yaparsanız size vatandaş diyecek ki ya Meral Hanım size hain demişlerdi ama yine gittiniz bunlarla ittifak yaptınız. Bunun sebebi ne diye sormaya başlayacak.
Masadan kalktığında da aslında masadan kalktı, yine aynı eleştirileri aldı ve masaya döndü.
Bakın.
Şimdi tekrar aynı hamleyi yapar mı?
Ama şimdi bir siyasetçinin burada ders alması gerekiyor. Siz şu anda güzel bir yere parmak bastınız. Mesela bu konuşmaları vatandaş kendi arasında şu anda şöyle algılamaya başladı. Sayın Akşener yerel seçimler döneminde pazarlık payını arttırmak adına şu anda bir restleşme dönemine girdi diyor. Şimdi bu gerçekten Sayın Akşener gerçek konuşması mı? Yoksa Cumhuriyet Halk Partisi için pazarlık payını arttırma konuşması mı? Onu önümüzdeki sürecin içerisinde göreceğiz. Şimdi İYİ Parti ve beni günah keçisi yapmaya kalktılar dedi Sayın Akşener.
Hı hı.
Bunların hepsi mideme bulandırdı. Şimdi bunların hepsi midesini bulandırdıysa Sayın Akşener'in, midesini bulandıran yemeği tekrar neden yiyecek? Bakın biz buradan bu soruları sormak istiyorum. Yani sizi eğer mideniz bu kadar bulandırdıysa karşı taraftaki yaptıkları, yani işte Cumhuriyet Halk Partisi, Gelecek, Deva ve diğerlerinin, neden o zaman tekrar bir daha ittifak arayışı içerisindesiniz Cumhuriyet Halk Partisi ile?
Hı hı.
Bunu sormak istiyorum. İki arkadaşımızın yolunu açmak için elimden geleni yaptım. Keşke herkes bizler kadar fedakar ve yürekli olsaydı.
Evet, Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'ndan bahsediyor.
Geçtiğimiz yayınlarda bahsetmiştim.
Hı hı.
Demiştim ki Sayın Akşener'in aslında bence burada yanlış yaptığı bir durum var. Bir siyasi parti lideri kendisinden daha fazla başka bir siyasi partinin belediye başkanlarını nasıl önde görür?
Ben bunu Sayın Akşener'i övmek için söylemiyorum. Yanlış anlamayın. Ama Sayın Akşener'in siyasi geçmişine baktığımız zaman Milliyetçi Hareket Partisi, ondan önceki bakanlık dönemi vesaire bir serüveni var, bir macerası var.
Hı hı.
Yani siyasi olarak geçmişi olan bir kişiden bahsediyoruz. Mansur Yavaş Beypazarı Belediye Başkanlığı'ndan sonra iki kere seçim kaybetti. Sonra geldi Ankara Belediye Başkanı oldu. Sayın Akşener bunca yıllık siyasi birikimine rağmen Sayın Yavaş'ı daha önde görüyor. Bence bu doğru bir şey değil. Ekrem İmamoğlu aynı şekilde belediye başkanlığından buraya geldi ve İstanbul Belediye Başkanı oldu. Onu da kendisinden önde görüyor. Bir kere burada anlaşılması gereken bir durum var. Türkiye'de bir atmosfer vardı. Bu atmosferin içerisinde Sayın Mansur Yavaş ve Sayın Ekrem İmamoğlu'nun üstünde bir köpük var.
Hı hı.
Bu köpük neyin köpüğü? Cumhur İttifakı'ndan hoşlanmayan, Cumhur İttifakı'na oy vermek istemeyen ve geçtiğimiz yerel seçimlerde bunun bir sonraki seçim için büyük bir kazanımı olacağını düşünen bir kitle vardı Türkiye'de. Bu kitle gitti, bu iki kişiyi belediye başkanı seçti.
Hı hı.
Ama bu iki kişi öyle bir duruma geldiler ki sanki bu yapmış oldukları zaferi kendilerinden bilmeye başladılar. Halbuki bu böyle değildi. Bu bir köpük. Şimdi bu yerel seçimlerde göreceksiniz. Genel seçim kazanımından sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın bunların bir köpükleri gitti. Şimdi vatandaş sokakta neyi sorguluyor biliyor musunuz Duygu Hanım? Ben sabahtan akşama kadar vatandaşın arasındayım. Ekrem İmamoğlu ne yaptı belediyecilikte? Mansur Yavaş ne yaptı?
Hı hı. Çünkü asıl görevleri oydu ama onlar Cumhurbaşkanı olmak istediler bir anda.
Artık Cumhurbaşkanlığı bak. Evet. Şimdi Cumhurbaşkanlığı adaylıkları olayı bitti. Cumhurbaşkanı yardımcılıkları olayı bitti. Şimdi ne kaldı?
Umut kalmadı. Belediye başkanlığı kaldı elde.
Belediye başkanlıkları kaldı. Şimdi vatandaş bunu sorgulayacak. Sayın Ekrem İmamoğlu yine bu sorgulama süresini uzatmak istiyordu. Bunu nasıl yapacaktı? Genel başkanlığa aday olarak.
Hı hı.
Şimdi baktı ki ilçe kongrelerini kaybediyor. Tamam dedi, ben İstanbul'u istiyorum. Aslında bu U dönüşünü İmamoğlu Kasım ayında, Aralık ayında yapmayı düşünürken baktı ki ilçe teşkilatlarını kaybetmeye başladı CHP'nin. Hemen bu U dönüşünü yaptı.
Yola çıktım dedi.
Şimdi vatandaşımız bu köpükleri gitmiş iki belediye başkanını görüyor. Şimdi Ankara'daki kanalizasyon sorununu vatandaş düşünecek.
Hı hı.
Bugün vatandaş Ankara'daki yoluna bakacak. Teknofest'e giderkenki yolların, kaldırımların parçalanmasına bakacak. Duygu Hanım, kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Ankara'nın köylerinde su yok. Ankara'nın köylerinde kanalizasyon yok. Ben Kızılcahamam'a gidiyorum. Muhtarlar bana geliyor. Kanalizasyon yok.
Vatandaşın suya ulaşamaması inanılır gibi değil gerçekten.
Bakın. Şuna inanın, Ankara'da 3 günde bir su giden köy var.
Ve bu Kızılcahamam'da. Ben bunların tweetlerini attım.
Hı hı.
Beni vatandaş aradı, teşekkür etti. Sizden sonra tankerler gelmeye başladı Osman Bey. Getirmiyorlardı suyumuzu diye.
Peki neden gitmiyor bu hizmet?
Evet.
2023 yılında su gitmez mi bir köye?
Çünkü bizim belediye başkanlarımız yok. Birisi Bodrum'da tatilde, Ankara'da sel olurken de Sayın Mansur Yavaş kızıyla birlikte Londra'da tatilde. Şimdi biz bu belediye başkanlarını artık bu yaptıklarına göre önümüzdeki seçimlerde değerlendireceğiz. Yani artık bu seçimde Cumhur İttifakı'yla bir hesaplaşma tarzında bunların bu gerginlik vesilesiyle kazandıkları seçim ortadan gitti.
Evet.
Yerel seçim için bahsediyorum.
Hı hı.
Şimdi vatandaş şuna bakacak. Ne hizmet ettin arkadaş?
Evet.
Şimdi bakalım Ekrem İmamoğlu Türkiye'ye adaydı. Mansur Bey Cumhurbaşkanlığı adaydı. İkisi de. Bakalım kendi şehirlerinde seçilebilecekler mi? Bir öncelikli olarak bir bunu görelim. O seçilim olduktan sonra belki tekrar giderler CHP Genel Başkanlığı'nı oynayabilirler. Buna bir şey diyemem.
Sayın Kılıçdaroğlu umutlu gibi görünüyor. Öyle bir açıklama yaptı biliyorsunuz ama sizce gerçekten umut var mı onlar adına?
Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Bu benim kendi kişisel görüşümdür. Katılan olur, katılmayan olur. Ama CHP'nin özellikle İstanbul İl Örgütü, onlar örgüt diyorlar kendileri.
Hı hı.
İl örgütündekiler şöyle düşünüyorlar. Bunu biliyorum. Ekrem İmamoğlu aday olamayacaktı bile. Adaylık pazarlığını arttırabilmek için de Sayın Kılıçdaroğlu'na ben genel başkan adayım diye ortaya çıktı. Çünkü Sayın Kılıçdaroğlu şimdi aday yapmasa kendi koltuğunu oynadı diye aday yapmadı diye laf çıkartıp onu bunun altında ezmeye kalkacaklar.
Hı hı.
Bu aslında siyasi bir oyun. Bunu da herkes görüyor. Ama şimdi Sayın Yavaş'la Sayın Ekrem İmamoğlu'nu bu kefede aynı şekilde değerlendirmemek lazım. Zaten Cumhuriyet Halk Partilerin kendi içerisinde de Sayın Yavaş'ı çok CHP'li, işte Ekrem Bey'i çok CHP'li gibi de gördükleri isimler gibi değil. Bunlar kendi başlarına çıkıp biz varız, bir de siz varsınız şeklinde davranan iki kişi oldukları için o yüzden CHP içerisinden de çok ciddi tepkiler alıyorlar.
Tepkiler var.
Bunu da söylemek istiyorum.
Peki, şimdi biliyorsunuz seçimi kaybetmenin müsebbibi olarak İYİ Parti gösteriliyordu ama İYİ Partili milletvekili Selcan Taşçı buna tepki göstermiş, bir bakalım.
Evet. Bakalım.
İyi bir şeyin mağlubiyetin müsebbibi gibi gösterenlere ben için için gülüyorum. Yani İYİ Parti'nin oyu düştüyse kimin yüzünden düştü? O tepkiyi aslında kim organize etti? O tepkiyi kim yönlendirdi? İYİ Parti'yi kim bir grup muhalif seçmenin hedefi haline getirdi?
Da yani diyorsun.
Herkes böyle lafa gelince bilimsel gidelim, matematiğe bakalım bilmem ne diyor. Matematiğe bakacaksak biz eğer neydi tez? %60'la kazanıyordu muhalefet değil mi seçimi?
Hı hı.
Meral Akşener halkın daha çok teveccüh ettiği iki başka aday daha var dediği için mi bu sonuç alındı? Gerçekten emin miyiz bundan?
Bunu biliyor muyuz?
Şimdi bunu ölçtük mü? Biz kimseye Truva atı demedik. Şimdi biz kimseye işte saçınızı başınızı yoldururuz seçmene demedik. Biz kimseye namussuz demedik, kahpe demedik. İlk ismiyle hitap ede ede bütün manşetlerde sifonu çekmedik, bölücü demedik, hain demedik. Şimdi bütün bunlar ittifak ortakları ve onların sözcüsü varsayılan kişilerce Meral Akşener'e söylendi.
Şimdi burada Selcan Hanım'ın bir lafı çok önemli.
Hı hı.
Bir bayana, bir kadına hitap edilmeyecek kadar ağır hakaretleri kendisi söylüyor. Bu hakaretleri kime yaptılar? Meral Akşener'e yaptılar. Peki bir anneye, o çünkü bir evladı olan bir anne, siyaseti bir kenara bırakalım.
Hı hı.
Bu kadar ağır küfürbaz lafları söyleyen bir muhalefetle tekrar bir araya gelip Ankara, İstanbul veya diğer seçimler için ittifak yapması olması sizce ne kadar doğru? Yani ben buradan aslında Meral Hanım'a şunu sormak istiyorum. Sayın Akşener, size bunlar daha ne kadar yamuk yapacak? Şimdi birazdan geleceğiz. Ümit Özdağ meselesinde, gördüğünüz bu meselelerde yemediğiniz hakaret kalmadı ve HDP ile işbirliği yaptılar, kapılı kapılar arkasında birleştiler. PKK terör örgütü bütün unsurlarıyla Kemal Kılıçdaroğlu'na destek verdi.
Hı hı.
Siz bunların hiçbirini kabul etmediğinizi söylediniz ama bu ittifakın içinde yer aldınız. Şimdi önümüzdeki sürecin içerisinde İYİ Partili seçmen şunu da ister istemez seçimde düşünecek diye düşünüyorum. Ya Sayın Akşener, çıkıyorsunuz, bunları eleştiriyorsunuz. Bunları size ettiği küfürleri söylüyorsunuz. Bunları size yaptığı hakaretleri söylüyorsunuz. Niye peki onlarla hareket ediyorsunuz diye size mutlaka seçmen soru soracaktır.
Hı hı.
İYİ Parti temelinde kendisinin eğer bu şekilde bir hareket etmezse biz buradan şunu da çıkartabiliriz. Demek ki İYİ Parti sadece Cumhur İttifakı karşıtı olan ama kalkıp da Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermeyen kitlenin oyunu alacağını hesap ediyor. Yoksa bunun dışında eğer bir ilkeli duruşu, eğer bir tabanı varsa zaten burada ya tek başına hareket etmeli ya da gelip Cumhur İttifakı'yla bir araya gelmeli.
Hı hı.
Benim gördüğüm kadarını söylüyorum. Bunu da neye dayanarak söylüyorum? Ben AK Parti adına Sayın Akşener'i davet edebilecek yetkide birisi değilim şu an için, milletvekiliyim. Ama Sayın Bahçeli'nin geçen gün söylemiş olduğu ya gelin yuvaya dönün, dönmüyorsanız da hadi komşu olalım gibi bir kelimeyi kullanması bence aslında bir yeşil ışık yakmaktı.
Hı hı. Davet etti. Ama Meral Akşener bunu reddetti aslında üstü kapalı şekilde. Bütün partiler ayrı ayrı girsin dedi.
Şimdi Duygu Hanım,
Sayın Bahçeli de cevap verdi.
Allah aşkına
Kimsenin elinden tutmuyoruz. Ayrı ayrı girebilirsiniz dedi.
işte şimdi beraber Teknofest'i izledik.
Hı hı.
Bir Teknofest'i yapan, şehir hastaneleri yapan, Türkiye'ye yollar yapan, köprüler yapan, Avrasya Tüneli, işte Marmaray, Çanakkale Köprüsü, nükleer enerji, doğalgaz, petrol çıkartmak Gabar'dan sayan bir yönetim şekli. PKK terör örgütünün bütün unsurlarıyla desteklenmiş olan Kılıçdaroğlu ve kapalı kapılar arkasında sürekli olarak onları aldatan ve bir anlamda onları, bu kelimeyi kullanmak istemiyorum, aldatan diyeyim, aldatan bir kişi pozisyonunda. Şimdi düşünebiliyor musunuz?
Şimdi bunun arasında kalkıp da eğer ki halen burayı seçiyorsa, ya kusura bakmayın, birisi hatada da bu kadar ısrar ediyorsa bunun bedelini de vatandaş nezdinde ödemeye hazır olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Siz bir şekilde bir ittifak kuracaklarını düşünüyorsunuz anladığım kadarıyla, değil mi?
Bu bir pazarlık organizasyonu diye. Bunu ben demiyorum. Ben şimdi vatandaştan konuşuyorum. İYİ Partililerle konuşuyorum.
Hı hı.
Herkes bunun bir pazarlık olduğunu söylüyor. Ama bu çok çirkin bir şekilde değil mi?
Evet, çünkü bir taraftan bir yeşil ışık da yakıyor.
Düşünsenize. Sizle pazarlık yaparken midemin bulandığını söylüyorum sizden. Sizin bana sürekli olarak yanlış yaptığınızı söylüyorum. Cesaretsiz olduğunuzu söylüyorum.
Hı hı. Yani sürekli bir hakaret var.
Sizi diyor çarparım diyorum. Bugün çarparım diye bir ifadesi var.
Hı hı.
<laughs> Çarparım diyorum.
Evet.
Ertesi gün tekrar bir araya gelip ortaya çıkıp biz ittifak kurduk diyorsunuz. Vatandaşta bu bir güven problemine neden olur.
Ki oldu seçim döneminde de onu gördü aslında İYİ Parti.
Evet. Şimdi Millet İttifakı'nın temel problemi şuydu. Çok fazla bileşeni olan, herkes kendine bir görev peşinde koştu. İşte Cumhuriyet Halk Partisi'nden 39 milletvekilini cukkaladıkları <laughs> bir durum ortadaydı. Şimdi böyle bir organizasyona vatandaş güvenmiyor. Bakın bugün sokakta ekonomiyle ilgili konuştuğumuz, vatandaşın rahatsız olduğu, bize dile getirdiği noktalarda konuştukları kelime yine aynen şöyle. Bu işi yine düzeltirse Sayın Cumhurbaşkanımızın düzelteceğine inanıyorlar. Ekonomik anlamda bir sıkıntılı bir durum var ise bunu yine Cumhurbaşkanımızın yapacağına karşı vatandaşın güveni tam.
Hı hı.
Ben bunu sokakta yaşıyorum, görüyorum. Ben pazar geziyorum, sokak geziyorum. Şimdi bunlar pek sokağa inmiyorlar. Bunlar 2 aydır tatilde. Şimdi tatilleri bitecek, gelecekler meclise. Biraz sonra o konuya da değineceğim ama yani onlar vatandaşın arasında fazla gezmediği için vatandaşın ne dediğini ne bilmiyor. Ha bizim gönlümüz şunu ister.
Aslında
Yukarıda tavanda bir ittifak olur olmaz. Onu biz bilemeyiz. Onu zamanı gelince görürüz. Ama tabanda vatandaşlar bir arada inşallah Cumhur İttifakı'nın etrafında İYİ Partililer dahil olmak üzere bir ittifak olacağını ben düşünüyorum.
evet.